Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı, Moda Tasarımı Öğretim Üyesiyim. Bu bölümde sizlerle Süleyman Demirel Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünden Kenan Saatçioğlu bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkürler. Çok sağ olun nazik davetiniz için.
Çok teşekkürler davetimizi kabul ettiğiniz için. Ben teşekkür ederim size ve yönetiminize çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam. Böyle bir platformda sizlerle birlikte olmak bizler için çok keyif verici. Hem sizle zaten daha önceden tanışıyoruz. Aynı zamanda tercih yapacak arkadaşlara da bölümümüzü tanıtmak bizim için gurur verici bir şey.
Çok teşekkürler. Hocam tabii ki biz sizlerle uzun süredir tanışıyoruz. Öğrenciliklerimizden itibaren, öğrenciliğinizden, işte benim asistanlığım dönemlerinden itibaren tanışıyoruz. O yüzden de birlikteyiz yine. Tabii ki birbirimizi yakın olarak tanıyoruz ama bir de izleyenlerimiz sizi tanısınlar. Kenan Saatçioğlu kimdir?
Tabii.
Biliyorum ki pek çok işler yaptı, pek çok görevlerde bulundu, pek çok güzel işler yaptı. Bunlardan da bahsederseniz çok memnun olurum.
Tabii, tabii hocam. Ben iki bin yedi yılında Gazi Üniversitesi Moda Tasarımı Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Sonraki süreçte bir altı ay gibi bir süre yurt dışında İngiltere'de bulundum. Hem dil eğitimi hem de bir tasarımcının yanında staj yapma imkanı elde ettim. Sonraki süreçte Faik Sönmez firmasının tasarım departmanında yer aldım. Orada tasarımcı asistanı olarak hazır giyim alanında deneyim sahibi oldum diyebilirim. Sonraki süreçte ise yüksek lisans yapma fikri aklıma geldi ve Haliç Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Ana Sanat Dalı'nda bir yüksek lisans programına kaydoldum. Bu süreçte giysi ağırlıklıydı Gazi Üniversitesi'ndeki eğitimim. Siz de çok yakinen biliyorsunuz. Kendimi tekstil alanında biraz geliştirmek istedim ve böylelikle dokuma alanına yöneldim ve orada çok saygıdeğer bir hocam Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden emekli olan Bahattin Şaber hocamızla çalışma fırsatı elde ettim. O gerçekten bana çok büyük kapılar açtı. Onunla birlikte çalışmam çok ufkumu genişletti diyebilirim. Sonraki süreçte Işık Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak Işık Üniversitesi'nin açmış olduğu kadroya başvurdum ve iki bin on yılında araştırma görevlisi olarak orada çalışmaya başladım. Sonraki süreçlerde yine Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünde araştırma görevliliği, öğretim görevliliği derken yine Gazi Üniversitesi'ne yolum düştü. Orada tekrar bir Güzel Sanatlar Enstitüsü Moda Tasarımı bölümünde doktoramı tamamladım ve doktoramı tamamladıktan sonra iki bin on sekiz yılında şu an görev yapmakta olduğum Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümüne geldim. Burada da yaklaşık üç senedir çalışıyorum. Dördüncü seneme gireceğim. iki senedir de bölüm başkanı olarak görev yapıyorum. Tabii ki bu öğrencilik yıllarımda sürekli yani kendimi geliştirme çabası içindeydim. Özellikle dokuma eğitimi aldıktan sonra tekstil tasarımı alanı bana daha cazip geldi. Tabii ki de giysi tasarımı da alanlarımdan biri ama dokuma yaparken kendimi daha özgür hissettiğimi fark ettim ve çeşitli tekstil tasarımı yarışmalarına katıldım. Bunlardan birincisi dördüncü ev tekstili yarışmasıydı. Orada bir ikincilik derecesi elde ettim. Sonra dokuzuncu İTİP kumaş tasarımı yarışmasında bir ilk on kaldım, bir defile gerçekleşti. Bir mansiyon ödülü kazandım. Sonra yılmadım, bir sene sonra daha girdim. Aynı öğrenci arkadaşlarımıza önerdiğim gibi. Sonra da birinci oldum. Çok farklı kapılar açıldı, çok farklı teklifler geldi. Yani böyle tanımlayabilirim. Şu anda işte akademik olarak devam ediyorum ama biraz böyle uygulamacı, beni yakinen tanıyan hocalar ve şeyler bilir, arkadaşlarım bilir, öğrencilerim de daha uygulama ağırlıklı bir hocayım. Atölyelerde vakit geçirmeyi, işte öğrencilerimize uygulamalı anlamda bir şeyler katabilmeyi daha çok seviyorum. Bunu söyleyebilirim.
Yani sadece akademik boyutta değil, aynı zamanda diğer alanlarda da, yani hem sektör boyutunda hem de yarışmalarda kendini gösterdim ve bizler de bu durumda çok büyük gururlar duyduk ve daha da güzel işler yapacağına eminim. Yani sadece akademisyen olarak değil, diğer çalışmalarda da çok daha güzel işler yapacağına eminim. Ee, hocam, hocam peki bölümünüz ne zaman kuruldu?
Teşekkür ederim.
Demirel Üniversitesi Isparta'da ve ne zaman kuruldu? Ve siz bu bölümde söylediğiniz gibi iki bin on sekiz yılından beri oradasınız. İki yıldır da bölüm başkanlığı yapıyorsunuz. Bu süreçte nasıl bir değişim de geçirdi bir taraftan da sizinle birlikte?
Şimdi buradaki bölümümüz iki bin dört iki bin beş eğitim öğretim yılında ilk öğrencilerini alan bir bölüm. Aslında eski bir bölüm, yani gerçekten ilklerden olan bir bölüm. Fakat çok fazla değişikliğe uğramış, işte çok hoca gelmiş gitmiş vesaire. Ama biz iki bin on sekiz yılından bu yana gerçekten arkadaşlarımla birlikte iyi bir ivme yakaladık. Öğrencilerimiz gayet iyiler. Öğrencilerimize elimizden geldiğince tekstil ve moda tasarımı alanında katkı sağlamaya çalışıyoruz. Böyle söyleyebilirim. Yani ilk, eski bir bölümümüz aslında.
Bayağı yani iki binli yılların başı aslında.
Evet, evet.
Bu durumda bayağı bir öğrenci mezunu da vermiş durumdasınız.
Evet, yani sektörde çok çalışan öğrencimiz var.
Peki hocam, bu anlamda çok güzel. Hocam peki bölümünüz Türkçe ancak İngilizce desteği de veriyordur her üniversite gibi diye düşünüyorum.
Tabii zaten çok fazla fakültesi olan bir üniversiteyiz, öyle söyleyebilirim. on beş tane fakülte, iki tane meslek yüksekokulu'na sahibiz. Bunun dışında işte beş tane lisansüstü eğitim veren enstitüye sahibiz. Yani büyük bir üniversiteyiz Anadolu'da olmamıza rağmen gerçekten hem kampüsümüzle hem de olanaklarımızla öğrencilere çok olanak sağlayan bir üniversiteyiz. Dil anlamında bir hazırlık sınıfımız yok fakat öğrencilerimiz istedikleri dil eğitimini üniversitemizin yabancı diller bölümünden alabiliyorlar. Örneğin üniversitemiz işte İngilizce, Fransızca, Almanca ve hatta Çince gibi işte yeni trend olan diller konusunda uzman hocalarımızı getirerek kurslarla öğrencilerimize destek sağlayabiliyor.
Ama bölümümüzdeki programımız tamamıyla Türkçe. Tabii ki de Erasmus'la gelen öğrencilerimiz olabiliyor ya da işte yabancı uyruklu öğrencilerimiz oluyor. Onlarla da tabii ki hocalarımız İngilizce olarak iletişim kurabiliyorlar.
Evet, çok güzel. Hocam hocalarımızdan bahsetmişken hemen diğer bölümdeki diğer hocalarımız ve genel toplamda dönemde nasıl bir kadro oluşturuyorsunuz? Onlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii tabii hocam. Biz toplam dört öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi, öğretim elemanından oluşan bir bölümüz. Diğer hocalarımız işte tekstil mühendisliği alanında uzman olan hocalarımız var. Yine tekstil ve moda tasarımı alanında uzman olan hocalarımız var. Genellikle paylaşımımızı bu yönde yapıyoruz, ders paylaşımımızı. Fakat bunun yanı sıra yine burada daha önce üniversitemizden eğitim almış ya da işte dışarıdan, başka üniversitelerden hocalarımız da destek veriyor ya da profesyonel kişilerden de destek alıyoruz. Bu şekilde programımızı yürütmeye çalışıyoruz. Böyle bir eğitim veriyoruz.
Hocam peki fiziksel ortamlarınız nelerdir? Fiziksel ortamları biz moda tasarım bölümlerinde çok geniş alanlara ihtiyacımız var. Siz de büyük bir üniversite olarak ve köklü de artık iki binli yılların başından kurulmuş olan bir üniversite olarak alanlarınız eminim çok iyidir. Şartlarınız çok iyidir. Bunlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki Başak Hocam. Yani büyük bir üniversiteyiz. Az önce de dediğim gibi her fakültenin kendine özgü bir fakülte binası var ve her bölümün yine kendine özgü bir mekanları, stüdyoları, atölyeleri söz konusu. Yine burada tekstil ve moda tasarım bölümümüze gelecek olursak bölümümüzde toplam dört tane atölye var. Bunlardan birincisi konfeksiyon atölyesi adını vermiş olduğum moda ve konfeksiyon atölyesi ile adlandırılıyor. İşte dikiş makinelerimizin olduğu, overlock makinalarımızın, reçme makinalarımızın, prova mankenlerimizin, kesim masalarımızın olduğu hepimizin bildiği büyük bir atölyemiz var. Zaten on beş tane öğrenci alıyoruz ve on beş öğrencimizin rahatlıkla hareket edebileceği bir alana sahibiz. Yani alan konusunda bir sıkıntımız yok. Tekstil anlamında da yani bölümümüz tekstil ve moda tasarımı bölümü. Sadece giysi tasarımı değil, dokuma ve örme konularında da uzman hocalarımız var. Bu konularda da öğrencilerimiz edinim sağlıyorlar. Bir dokuma ve örme atölyemiz var. Burada da yaklaşık dört tane armürlü yirmi dört çerçeveli dokuma tezgahımız söz konusu. Küçük tezgahlarımız var. Bunlar sekiz çerçeveli, yani minyatür taşınabilen dokuma tezgahlarımız var. Bunlar da yaklaşık bir on tane falan var. Bunun yanı sıra yine bir örme makinamız var. Öğrencilerimiz bu konuda yine koleksiyon hazırlayabiliyorlar. Yapmış olduğu örneğin işte kumaş tasarımı yarışmalarına vesairelere. Drapaj atölyemiz var. Orada işte birçok mankenimiz var. Bir başka atölyemiz ve bir çizim sınıfımız mevcut.
Buraya tekstil tasarımı atölyesi adını verdik. Genellikle öğrencilerimiz işte daha çok desen hazırlarken ya da işte çizimlerini yaparken çalıştıkları bir stüdyo ortamı gibi bir ortam düşünebiliriz. Yaklaşık dört tane atölyemiz var. Bir de grafik tasarımı bölümüyle birlikte paylaşmış olduğumuz baskı atölyemiz var. Öğrencilerimiz burada serigrafi baskı örneklerini, işlerini burada uygulayabiliyorlar. Bir de böyle bir atölyeye sahibiz. Bunun dışında işte çeşitli amfilerimiz, sınıflarımız, dersliklerimiz, ortak kullanım alanlarımız fakültemizde mevcut.
Evet. Yani ortak kullanım alanları olarak derslikleri kullanıyoruz. İşte bilgisayar laboratuvarlarını kullanıyoruz.
Bilgisayar laboratuvarlarımız var, evet.
Onun dışında. Hı.
Grafik tasarımı yine bölümüyle ortak kullanıyoruz. İşte Macintosh ve Windows programına uygun olan atölyelerimizde, laboratuvarlarımızda mevcut.
Evet. Orada da eminim hem model tasarımı için hem de kalıp tasarımı için gerekli programlar vardır. Değil mi hocam?
Evet, evet. Aynen. Mesela bir Gerber programımız var fakültemizde. Yine işte bilgisayar destekli kalıp tasarımı, bir C A D C A M programı hepinizin bildiği gibi.
Hı.
Yine işte Photoshop, Illustrator gibi, InDesign gibi çeşitli içeriklere sahip programlarımız söz konusu.
Evet, çok teşekkürler hocam. Peki hocam, derslerimizden bahsedecek olursak, tabii dersliklerden bahsederken tabii ki içeriye biraz giriyoruz ama biraz daha ayrıntılı bahsetmek gerekirse birinci sınıftan itibaren moda ağırlıklı mıdır, tekstil ağırlıklı mıdır ve devamında nasıl yapıyorsunuz? Yani birinci sınıfta öğrencileriniz ilk geldi. Öncelikle yetenek sınavıyla mı alıyorsunuz yoksa Ö S Y M'nin sınavıyla mı alıyorsunuz?
Biz yetenek sınavıyla öğrenci kabul eden bir programız. yüz elli puan ve üstü, yani T Y T ilk aşamadan yüz elli puan ve üstü alan bir öğrenci arkadaşımız sınavımıza girmeye hak kazanıyor. Daha sonra bir desen ve imgesel sınavı gerçekleştiriyoruz burada. Bir jürimiz oluyor, jürimiz değerlendiriyor. on beş tane öğrenci kabul ediyoruz. Bunun yanı sıra iki tane de dikey geçiş kontenjanımız var. Dikey geçişte de iki tane öğrencimiz üniversitemizi tercih ediyorlar. Programa gelecek olursak birinci sınıfta daha çok desen, temel sanat eğitimi ağırlıklı bir program izliyoruz. Daha çok işte öğrencilerin çizim yönüyle ifade edebilecekleri yetileri kazanmasını sağlıyoruz. Bunun yanı sıra yine teorik derslerimiz oluyor. YÖK derslerinin dışında işte iplik ve elyaf teknolojisi gibi daha alana hazırlayan, işte kumaş hakkında bilgiler veren, materyaller hakkında bilgiler veren derslerimiz söz konusu. İkinci sınıfta artık öğrencilerimiz alana giriyor. Başak Hocam az önce de dediğim gibi bizler sadece giysi ağırlıklı bir eğitim vermiyoruz. Giysi tasarımı ağırlıklı bir eğitim vermiyoruz. Tekstil tasarımı da var bunun içerisinde. Yani öğrencilerimiz ikinci sınıftan itibaren giysi tasarımının yanı sıra işte dokuma tasarımı, baskı tasarımı gibi dersler de alıyorlar ve bu derslerde daha çok işte koleksiyon hazırlama süreçlerini öğreniyorlar. Üçüncü sınıf da genel olarak aynı şekilde devam ediyor.
Dördüncü sınıfta da öğrencilerimiz işte bir bitirme projesi hazırlıyorlar ve bir bitirme tezi yazıyorlar. Koleksiyonlarını daha bilimsel anlamda açıklayacak bir tez ya da tezcik diyeyim, yani bir çalışma yapıyorlar ve yaklaşık üç parçalık çıktıyla, yani örneğin bir giysi tasarımı koleksiyonu yapıyorsa üç lookluk bir giysi tasarımını oluşturarak atölyemizde onların moda çekimlerini vesairelerini yaparak mezun oluyor. Genellikle yani defile oluyor, defile şeklinde sunum oluyor ama bundan bir önceki sene, yani pandemiden önce biz Antalya'da bir A V M ile bir işbirliği içerisine gittik ve A V M'de öğrencilerimiz yapmış oldukları çalışmaları sundular. Bu da çok ilgi çekici bir hale getirdi öğrencilerimizin yaptığı çalışmaları.
Evet, tabii daha fazla kitleye ulaşmış olmaları öğrencilerimizin aynı zamanda daha dikkat etmesi gerektiğini daha iyi anlıyor.
Aynen.
Böylelikle gelecek dönemlere daha güzel çalışmalar görebiliyoruz. Başkaları da görecek, daha fazla kitleye ulaşacak. Sadece hocalarım değil, başkaları da göreceği için, eleştireceği için. O yüzden daha bilinçli, daha e, duyarlı ürünler, tasarımlar ortaya çıkabiliyor diye düşünüyorum.
Evet, evet, kesinlikle öyle hocam.
Evet. Peki seçmeli derslerinizden bahsedersek, seçmeli derslerinizin içeriğini ya da çeşitliliği nasıldır?
Yani seçmeli derslerimiz yine burada Güzel Sanatlar Fakültesi içerisinde birçok uzman hocamız var. Birçok alanda işte resim bölümü, geleneksel Türk sanatları, grafik, seramik gibi bizim alanımıza daha yakın olan alanlara ait dersleri öğrencilerimiz seçebileceği gibi. Bunun yanı sıra üniversite ortak seçmeli dersimiz var. İki tane üçüncü sınıfta öğrencilerimiz bu dersleri seçebiliyor. Örnek veriyorum, işte yabancı dillerden gidip Çince dersi seçebilir ya da işte Fen Edebiyat Fakültesinden, işte Sanat Tarihi bölümünden herhangi bir dersi seçebilir. O anlamda da öğrencilerimizin seçmeli ders havuzu çok geniş. Bu anlamda da öğrencilerimiz istedikleri dersleri seçebilme imkanına sahipler.
Evet, tabii bu seçmeli derslerle birlikte bu durumda kadronuz da artmış oluyor. Kadro sayısını da arttırmış oluyorsunuz. Yani öğrenci pek çok hocayla birlikte karşılaşabiliyor.
Kesinlikle öyle, evet. Yani farklı disiplinlerin farklı altyapılarını ya da gereksinimlerini o dersleri alarak öğrenebiliyor.
Evet. Hocam peki stajlarımız, stajlarınız vardır eminim ki. Ne kadar, hangi dönemlerde yapıyorsunuz? Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Öğrencilerimiz nasıl stajyerleri buluyorlar ve bu süreçler nasıl devam ediyor? Bunlarla ilgili de kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki hocam. Bir tane stajımız var. Bu stajımız dördüncü sınıfta yapılan bir staj.
Öğrencilerimiz mezun olmadan önce bu stajı yapmak durumundalar. Yapmadan mezun olamıyorlar. Öğrenci arkadaşlarımız ister bir dokuma ağırlıklı çalışan bir markada, isterse baskı, isterse giysi fark etmiyor. Burada öğrencilerimizi özgür bırakıyoruz. Bir yer buluyorlar. Bu yeri bizim bölümümüze onaylatıyorlar. Onaylattıktan sonra okulumuz öğrencimizin sigorta işlemini gerçekleştiriyor ve öğrencimiz bu süreçte staj yapıyor. Yani birçok öğrencimiz birçok iyi yerde staj yapma imkanına erişti. Kendileri bulabileceği gibi bizler de bu konularda öğrencilerimize yardımcı oluyoruz. Örneğin İpek Yol'da, Mavi Jeans'te, örneğin şu an Arzu Kaprol'de staj yapan bir öğrencimiz var. Yine geçen sene Özlem Süer'de staj yapan bir öğrencimiz vardı. Çok farklı deneyimler elde edebiliyorlar. Bu stajlarını yaptıktan sonra öğrencilerimiz bizim bölümümüzün belirlediği bir gün ve saatte okulumuza gelerek stajlarını, stajları hakkında bize bilgi veriyorlar. İşte staj defterlerini gösteriyorlar ve böylelikle bizim jüri üyelerimiz de onay verdikten sonra öğrencilerimiz stajdan geçmiş oluyor ve böylelikle okullarını da tamamlamış oluyorlar. Yani staj olmazsa olmaz bir şeyimiz hocam. Yani stajı bitirmeden ne yazık ki öğrencilerimiz mezun olamıyor.
Evet, bence de iyi bir süreç hocam. Böylelikle öğrencilerimiz hem sektörde birebir yer aldıkları için döndüklerinde çok daha farklı bir şekilde bizlerden geri dönüt alabiliyorlar ya da bizler onlardan güzel geri dönütler alabiliyoruz. Ve böylelikle eğitim sürecine çok büyük bir katkı sağlamış oluyor. Bir de öğren Evet, bir de öğrencilerimiz hocam moda tasarımı alanında tabii ki yarışmalar var ve siz de bu yarışmalara az önce söylediğiniz gibi desteklerde bulunuyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Nasıl, neler yapıyorsunuz? Siz kendi tabii deneyimleriniz de var. Bu deneyimlerinizle öğrenci yetiştiriyor olmanız yarışmalara çok daha farklı, değil mi?
Evet. Ya tabii ben bunun yarışmalarda çok deneyim sahibi olduğumu söyleyebilirim. Gerçekten yarışmaların ne istediğini, jürilerin hangi koleksiyonlara nasıl baktıklarını iyi bildiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla da öğrencilerimizi bu konuda da bir güdülüyorum. Gerçekten sağ olsun öğrencilerimiz de bu benim atmış olduğum temelleri boşa çıkarmıyorlar. Bunlara buradan da hepsine teşekkür etmek istiyorum. Özellikle iki bin on sekiz yılından bu yana çok ciddi bir ivme yakaladık bölümde. Birçok yarışmada ya finalistiz ya da yarı final aşamasındayız. Bu da tabii ki bizler için çok gurur verici. Şu an örneğin bir ATİP yarışmasında bir finalistimiz var. Dokuma kumaş tasarımı yarışmasında bir finalistimiz var. Yine bu sene işte Koza'da, Eyüp'te yarı finale kalan arkadaşlarımız oldu. Onlar da bu süreçleri deneyimledi. Ama ben buradan hem kendi öğrencilerime hem de diğer tekstil ve moda tasarımı ya da moda tasarımı alanında eğitim almayı düşünen arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Özellikle ve vurgulayarak yarışmalara katılmaktan kesinlikle vazgeçmesinler. Bu bir süreç. Yani şöyle, yarışma kaybedebilirsiniz ama kaybede kaybede kazanmayı öğrenirsiniz. Bir şeyleri doğru yaptıktan sonra Yarışma kazanamama gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden asla pes etmesinler diyorum buradan arkadaşlarımıza.
Evet, hocam sizin de deneyimlemiş olduğunuz gibi öncelikle mansiyon ödülü kazanıyorsunuz ve sonrasında birincilik kazanıyorsunuz. Burada hatalarınızı görüyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
İnsanların nasıl değerlendirme yaptığını, yani hem jürilerin hem de başkalarının nasıl değerlendirme yaptığını, kendi hatalarınızı görüp ona göre düzeltmeler yaparak işte birinci oldunuz ve bu hepimiz için gurur kaynağı olduğu gibi sizi yetiştirenlerin gerçekten büyük bir gurur kaynağı. Sizin yaşamış olduğunuzu düşünemiyorum. Gerçekten çok daha güzeldir eminim o arenada olmak.
Evet.
Peki bu doğrultuda öğrencilerimiz için tavsiyelerinizde jüri değerlendirmesi için ne söyleyebilirsiniz yarışmalarla ilgili?
Ya şöyle söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir efsane var bence. Ben efsane olarak adlandırıyorum bunu. İşte belirli okulların öğrencileri her zaman finale kalır.
Ben hocam burada araya girmek istiyorum.
Böyle bir Tabii.
Maalesef öğrencilerde hep bu ön yargı var. Ben de bunu kırmak için çok çabalıyorum. Yani çalışmış olduğum şu ana kadar işte beş üniversitenin hepsinde bunu kırmak için çaba sarf ettim. Ve kırdığımı da düşünüyorum ama zor, yani bunu kırmak zor. Bir de sizden duymuş olmak çok daha güzel oldu. Çok teşekkür ederim bunu burada vurguladığınız için.
Evet. Evet, yani böyle bir şey söz konusu değil kesinlikle. Yani tamamıyla öğrencinin çalışmasıyla eşgüdümlü olan bir şey. Çünkü diğer okulda da benzer eğitimler veriliyor. Yani birçok okulda aslında benzer eğitimler veriliyor. Burada bağlayıcı olan öğrenci. Bölümler öğrenciye sadece bir anahtar veriyor. Kapıyı açmak, kapılardan içeriye girebilmek tamamıyla öğrenci arkadaşlarımızın elinde. Bu da tabii ki çalışmakla eşgüdümlü. Yani ben çok yetenekliyim, işte çok başarılıyım deyip o yeteneğin arkasına saklanan ya da işte daha az efor sarf eden arkadaşlarımız daha çok çalışan arkadaşlarımıza göre daha geride kalıyorlar. O yüzden yani tekstil ve moda tasarımı, ki biz özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bir bölümüz. Evet, yetenek, çizim yeteneği çok önemli ama çalışmak ondan çok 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 daha önemli.
Çok daha önemli. Hocam kesinlikle buna çok katılıyorum. Geçmiş yıllarda yeteneğine güvenip çalışmayı bırakan, nasıl olsa ben yetenekliyim, arkadaşlarımın daha çok yol alması gerekiyor diyen öğrencilerim maalesef ki geride kalıp çalışan arkadaşlarımız yetenek sınavında başarı durumları çok zayıf olmalarına rağmen çalışmaları şartıyla o kadar güzel başarılar elde ettiler ki gerçekten onların her biri çalışmak, yani çalışmak, biz beceri eğitimi veriyoruz çünkü.
Kesinlikle.
Yani sıfır noktasında belki de hiç yeteneği olmayan öğrencilere, öğrenciler bazen önümüze gelebiliyor ama öyle istekliler ki ve onları yetenek sınavı değil olmasa bile belki mülakatla gelebiliyorlar ve gerçekten de başarıları istekleri orantısında artıyor ve ben çok mutlu oluyorum sonuçtan.
Tabii ki de, tabii ki de.
Mezun ederken hepsini çok güzel yerlerde görüyoruz. Çünkü çaba çok önemli. Yani her alanda olduğu gibi bu alanda da çok önemli. O yüzden yetenekli olanlar çok çabuk sıçrayabilirler ama çalışmamaları durumunda da maalesef ki arkada da kalabilirler. Çok güzel bir açıklama oldu. Çok teşekkürler.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ediyorum.
Peki hocam, bölümünüzle ilgili son olarak söylemek istediğiniz ne söyleyebilirsiniz? Öğrencilerimize söylemek istedikleriniz neler olur?
Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Güzel bir alana geliyorlar bence. Yani çünkü gerçekten tekstil ve moda tasarımı alanı sürekli kendini geliştirmesi gereken bir alan ve çok önemli fırsatların olduğu bir alan. Örnek veriyorum, işte birçok fuarlara gidebilirler, yani dünyayı gezebilirler, çok ummadıkları yerlerde çalışabilirler. Ben öğrenci arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Çağımızda uluslararasılaşma gerçekten çok önemli. O yüzden bu eğitimi kurgularlarken bu eğitimin yanı sıra bir yabancı dil eğitimini de mutlaka kurgulamaları gerekiyor. Çünkü iyi bir konuma gelmek istiyorlarsa sektörde mutlaka ve mutlaka bir tane yabancı dili çok iyi derecede konuşuyor, yazabiliyor, anlayabiliyor olmaları gerekiyor. Bu da öğrenci arkadaşlarımız için çok önemli bir şey. Yani benim en önemli şeyim o olacak. Kendi bölümüme gelecek olursak, bölümümüz dediğim gibi yarışmalarda <laughs> iddialı olan bir bölüm. Buraya gelirlerse gerçekten çok memnun kalacaklarına eminim. Isparta çok güzel bir şehir, bir doğa harikası bir şehir. Kampüsümüz çok büyük. Gerçekten Anadolu'daki en büyük kampüslerden birine sahibiz. Hepsine tekrar başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimize ben de çok teşekkür ederim. Eminim geldikleri zaman, bölümümüze geldikleri zaman memnun olacaklarından ben de çok eminim. Hocam çok teşekkür ederim davetimi kabul etmiş olduğunuz için, bölümünüzü ayrıntılı bir şekilde anlattığınız için, bütün bilgilerinizle bu videoyu donattığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum hocam nazik davetiniz için. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum aynı zamanda.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağ olun.